Evet, sağ tarafımızda Spider-Man'ler, Spider-Man ordusu. Burada bin adet Spider-Man var. Ee, burada bin adet Batman ve arkadaşlar <laughs> kim var burada? Recep İvedik. Recep abilerimiz. Arkadaşlar şimdi bin tane Recep İvedik, bin tane Batman, bin tane Örümcek Adam yaptık ve bunlar kimlere karşı? Gelin hep beraber bakalım. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp ve videoyu beğenmeyi unutmayın sakın. Şöyle sağ baştan başlayalım. Hem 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 burada kimler varmış? Burada arkadaşlar Greeniler var ve burada da kırmızı lollipoplar var. Evet, kırmızı lollipopları seviyorum ya, güzel. iki bin tane. Bu arada arkadaşlar bu, bu ekip daha fazla. Burada da Granny var. Granny diyordum arka, az kalsın. Şimdi <laughs> arkadaşlar karşılaşmayı başlatacağım hemen. E, iki bin tane Granny, iki bin tane Lollipop adam, iki bin tane Scary Teacher var. Evet arkadaşlar. Scary Teacher miydi ya? Evet. Ah. Bir dakika ya. Granny burada. Evet evet arkadaşlar. Her neyse karşılaşmaya geçiyorum. <laughs> Tamam, fazla oyalanmadan arkadaşlar. Ee, dev kapışma için ka- arkadaşlar. <laughs> Abi çok güzel oldu lan. Bu ne böyle, bu ne kalabalık. Bu kadar kalabalık ben ilk defa görüyorum bu oyunda. Şuna bakın arkadaşlar. Oo, Greeniler çok hızlı koşuyor. Greeniler örümcek adamlarla kapışıyor. Burada V S atıyor. Şu anda Greeniler Batman'lere saldırmaya başladı. Lollipoplar karışık saldırıyor arkadaşlar. Lollipoplar da e, genelde şeye gidiyor. Recep İvedik'e mi? Oo, Batman'e doğru saldırı var. Batman'e doğru mükemmel bir taarruz var arkadaşlar. E, Batman burada Granny'lerle uğraşırken bakalım, merak ettim. Şurada birkaç saniye izleyelim. Granny mi alıyor, Batman mi alıyor yoksa Kara Şövalye Batman? Bakalım Granny'lere karşı e, güzel bir savunma yapabilecek mi? E, birazdan diğer takımlara geçeceğiz. Bu arada Recep abi de burada. Recep İvedik de burada arkadaşlar. Granny'lere dalıyorlar. Granny'ler böyle e, şey gibi <laughs> peçete gibi, havlu kağıdı gibi yere yatmaya başladılar. Oho, gördünüz mü? Recep İvedik'leri Granny'ler dövüyor. Fakat Batman'ler de Granny'leri dövüyor arkadaşlar. Orada ortalık karıştı. Şu anda ortalık karıştı. Ee, Recep İvedik, Batman ve Örümcek Adam bir oldu. Granny'lere saldırıyorlar. Hep beraber taarruza geçtiler. Resmen <laughs> bu ne abi? Resmen taarruza geçmişler Spider-Man'ler. Batman'ler karıştılar ortaya. Şöyle izleyelim arkadaşlar. Şöyle bakalım, şöyle çeviriyorum, yavaş yavaş döndürelim. Şu uçta neler oluyor abi? Uçta efsane şeyler oluyor. Örümcek adamlar e, Scary Teacher'ların etrafını sarmış. Scary Teacher'lara saldırıyor. Batman'ler de bir yandan saldırıyor. Ama e, bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın tahminlerinizi. Bu arada e, bir hatırlatma yapalım. Yorumlarda bakıyorum arkadaşlar. Şey karakterini istemişsiniz.
E, Godzilla, Godzilla'yı bulamadık arkadaşlar. Artı bir de şeyi bulamadım ya. Bu oyuna e, yapamadık, tasarlayamadık. E, bak karakterin ismini unuttum. Neyse aklıma gelince söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi maça dönelim. Abi maç çok zevkli sarıyor. Şu anda Granny'ler, e, pardon Scary Teacher'lar çok pis dayak yiyor. Oho, daha hala Scary Teacher'lar geliyor arkadaşlar. Burada ne olmuş böyle? Aa, bizim lollipoplar mefta olmuş. Aa, ben de diyorum bizim lollipoplar nerede? Evet arkadaşlar, lolipop ordusu yok. Şu anda Scary Teacher ordusu Recep İvedik'lerle savaşıyor. Batman'ler de bu arada Scary Teacher'lara, Granny'ler falan ortalık karıştı. Çok karışık şeyler olmaya başladı burada. Evet, tam kıvama geldi. Bak şimdi Batman teki tek yakaladı. Batman çok pis vuruyor arkadaşlar. E, araya Recep İvedik girdi. Recep İvedik Batman'i koruyor. Batman de Recep İvedik'i korumaya başladı. Örümcek adamlar da yukarıda. Abi hangisini izleyeceğimi şaşırdım vallahi. Biraz Batman'leri izleyelim mi? Biraz Batman'lere bakalım şöyle. Oo, Granny'ler, Scary Teacher sağlam vuruyor arkadaşlar. Bir sağ bir sol aparkat yaptı derken e, Batman'ler burada çok güçlü çıkmaya başladı. Hemen şu tarafa geçelim. Burada neler oluyor? E, Batman'e bak, tek başına atar yapıyor. Bu Batman'i burada yerler arkadaşlar. Bu Batman'i çıtır çerez gibi, bir cips parçası gibi <laughs> ağzına atarlar. Yani çekirdek gibi çitlerler. Şimdi e, Batman'i çekirdek gibi çitleme zamanı. Evet, şimdi çitlediler. Güzel çitlediler. Evet, Recep'lere geçiyoruz. Bu arada Recep abiler neler yapmış? Oo, Recep İvedik'leri örümcek adamlar, Batman'ler koruyor. Recep İvedik'ler biraz geri planda kalmış. Arka planda yani Örümcek Adam ve Batman müsaade etmiyor galiba. Ee, ben döveceğim, ben döveceğim dercesine müthiş bir saldırı var burada. Ee, Recep İvedik'lerin sayısı da bu arada arkadaşlar çok düşmüş, fark ettiniz mi? Bakın burada iki tane Recep İvedik var. Dört tane Recep İvedik var. Yo, aralara serpişmişler. Bu arada örümcek adamlara bakın. Örümcek adamlar, oha, resmen bizim orduyu <laughs> Granny ve... Aa, bir dakika. Scary Teacher'lar da bitmek üzere arkadaşlar. Scary Teacher'lar leblebi sürüsü gibi düşmeye başladı. Ee, Granny'ler kaldı bir tek galiba. Örümcek adamlar çok pis sardı etraflarına. Vallahi çok pis sardı. Örümcek adamlar bir yandan kuşatmaya girdi resmen. Bir yandan Batman'ler, bir yandan e, örümcek adamlar saldırıyor. Bu arada arkadaşlar bizim çöp adamlar, e, lolipop adamlar çöp olmuş. Şöyle bir gideceğim.
Evet, aralarda ara ara seyrek seyrek Recep İvedik'leri görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada e, şurada ne varmış? Burada da örümcek adamlarla Batman'ler hakim. E, Granny'lerin kafasını kırıyor. Granny'ler ellerine bir sopa parçası almışlar. Çok pis dalıyorlar abi. Vallahi çok pis dalıyorlar. Örümcek adamlar, Batman'ler peşini bırakmıyor. <laughs> Vay be. <laughs> Abi şuna bakın. Recep İvedik'ler oyundan resmen elendi gibi bir şey. Artı bir de lolipop adamlar var ya. Arkadaşlar, lolipop adamlar da komple elendi. Oyunun ilk e, başında lollipoplar, e, biz böyle lollipopları izleyene kadar dayağı yemişler zaten. Evet arkadaşlar, kazanan takım Örümcek Adam, Batman ve <laughs> Recep İvedik ordusu oldu. Lütfen kanal destek olmak için arkadaşlar videoyu beğenmeyi, bakın videoyu beğenip arkadaşlar kanala abone olun ve bildirim zilini açın ki ilk videolarımızdan siz haberdar olun, tamam mı? Hadi bakalım, o zaman kısa bir karşılaşma daha yapalım mı? Ne dersiniz? Ya da bir sonraki videoda yapalım arkadaşlar. Onu şöyle yapabiliriz. Ee, bir sonraki videoda siz hangi süper kahramanı istiyorsanız onları yazarsınız. Bu arada ben size lollipopları göstermedim değil mi burada? <laughs> Oyunu ilk, ilk kaybedenler lollipoplar oldu maalesef. Ee, hemen şöyle geçiyorum. Arada bir şey var. Bu ne? Evet, bir tane Granny teyze var. Granny'miz de burada. Ee, Scary Teacher'lar nerede? Aa, oyuna Baldi'yi de ekleyelim mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın. Evet, gördüğünüz gibi Scary Teacher da burada. Mefta olmuşlar şu anda gördüğünüz gibi. Şöyle geçiyorum. Ayakta kalanlar malum süper kahramanlar oldu. Batman, Örümcek Adam e, ve Recep abi. Recep abi nerede? Recep İvedik'leri gözüm arıyor ama göremiyorum bir türlü. Evet, onlar da burada. Hadi bakalım arkadaşlar, bir sonraki videonu yorumlar kısmına yazın. Tamam mı? Siz belirleyin, ben yapacağım. Kendinize iyi bakın.